Evet, kaldığımız yerden. Şu reklam arasından. Ay. Aa, birikiyor burada. Ama bir şey.
Yanlış çizim.
Bir dakika. Şu bir olsun. 0.
Bence öyle yapma işte. Ya üçgenin üstünden ver.
Üçgenin üstünden mi? Aa, bence üstünden vereyim. Aa. Hızlı bırakmalıyım.
Ne yap?
Olmuyor. Tam yaklaşmıştım ya. Bakın.
Bence bak üçgenin üstünden vermeyi dene. Ne yapıyorsun öyle saçma öyle?
Böyle mi üstünden veriyorum?
Hayır, o üçgen değil. Bak, bak şuradan şuradan şöyle versen.
Kendim üçgen yaparak mı? Yani böyle mi?
Oo.
Böyle mi?
Ben bir şey demiyorum.
Az bir şey var. Hadi bakalım. Yallah.
Ben yapayım mı?
Yok. O zaman fikir alacağız.
Ben yapsaydım.
Ya yayındayız.
Tamam ben yapayım, ne olur.
Böyle bir oyun var. Bende de böyle bir oyun var söyleyeyim. Ama böyle bir şekilde değil. Bir yarışma var öyle. Play now. Yani eğlence yasak. İngilizce bilmeyenler için söylüyorum.
Oyun zamanı demek galiba. Play now.
Hayda, ne oldu ya? İçine biraz karba. Ondan sonra
İlerle ilerle, biz oyunumuza bakalım. Hadi bizi bekliyor izleyicilerimiz.
Allahu Ekber. Neyse. Bu en başından beri böyle mi?
Sen kaçıncı bölüme geçtin şimdi?
Ya 5'ti. 10'du. Vallahi ben bilmiyorum. Aa, 6.ydı bence. 6.ya geçiyoruz sanırım.
Aa, bu nasıl oldu sanki? Yapmış mıydık biz bunu daha önce? Hayır hayır, ben biliyorum. Bak iki yuvarlağın ortasına düz çizgi çiz.
Aa, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
O kadar değil Alp Emir. Puf. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Evet.
Ben uyuyacağım. Hoşçakalın. Şaka yaptım, şaka. O 84. Acaba ne olacak? Next level. Ya bir.
Bir de babamın Amerika'dan bana getirdiği telefonun modeli böyle. Kılıfı böyle. Lambası.
Oo, ne kadar çok kamerası var.
Üçlü üçlü. Bir de bir tane de lambası var. Üçlü. Amerika'dan geldi. Bir de size motoyu göstereyim. Bakın şurada moto. Bunlar var. Çok fazla o etkilendiklerimi indirdim.
Başka hangi oyunlar oynuyorsun?
Arada sıra hepsinden oynuyorum.
En çok sevdiğin hangisi?
Minecraft ve Next Happy Glass. Bu, bu. Ondan sonra bu, bu. Zeka oyununu geçemedim. Roblox. Ondan sonra da şu Minecraft. Dur, neredeydi o? Boş verin ya. Bak şimdi bu biraz 3 yaş gibi de olabilir. Babamı havaalanından alırken ilk oyunum buydu.
<laughs>
Şimdi biz oyunumuza devam edeceğiz. Ama ilk önce şunu bulayım. Buldum bile. Of. Şunu şöyle yapsak. Ay çok kısa oldu. Direkt gidiyor. Aa, bu da böyle yamuluyor.
Evet evet. Dikkatli ol bakalım.
Fikir alamam. Gene reklam çıksın istemiyorum.
Bence de evet. Aa. Wow. İnanılmaz ama gerçek.
96. Çok yaklaştı 100'e.
Başarıyı tamamladı.
Next level diyoruz. Bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Bir saniye. <laughs>
Evet, bu sefer seninle sohbet edelim. Şu an neredesin?
Gravy Foods yani bizim dükkan.
Ne var sizin dükkanda? Ne satıyorsunuz?
Yukarıdakilerine göre söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Piliç yani küçük tavuk. Ondan sonra fit dürüm yani sağlıklı dürüm. Sandviç, taco yazılışını taco yapmışlar. Börek, mantı. Tabeladan bunlar var.
Başka bir şey satıyor musunuz?
Ciğer var, patates var. İkisi daha birleşik. Bir de patatesli bezelye var. Orada biz bu akşam ki Toyshop'a gidip böyle parmak kaykay aldık. Böyle parmaklarınızı sokuyorsunuz. İster böyle sokun, ister böyle. Ben daha çok böyle sokmayı sevdim.
Ondan sonra sürüyorsunuz. Parkuru ayrı satılıyor. Ama evinizde eğer parkurluk bir şeyler varsa onları da kullanabilirsiniz. Ve şimdilik
Mesela neyden parkur yapabiliriz?
örneğin elinizdeki malzemelerden.
Bu malzemeler neler olabilir?
Böyle hani böyle var ya kasis. Onlar olabilir. Ondan sonra da böyle takılacak bir şeyler olabilir. Böyle duvar yakacak bir şey olabilir. Bir saniye arkadaşlar.